əcəsi salam dostlar mən Yusif bu gün sizlərə bir gördüyünüz üçün braws da sonuncu belə bir tənəcə istəsiniz saçıdı like atın mə kanala abunə olmağı keçək oyunumuza dostlar gördüyünüz kimi e, 9970 kupa oldum və 10000 kupa mağa çox az qaldı 30 kupa qaldı yəni 3 dəfə birinci olsam 1-ci 10000 kupa oluram. İndi keçək önümüzə. Çox heyecanlıyam, Miqutdan nə çıxacaq. Nuran 900000 kupada 7 yazmışdı. Onun videosunu videosunu da açma açıqlama kismindən qoyacam. Nuran oruzu yatsın. E, Nuran oruzu yatsın. Orda 900000 kupalı e, video çıxacaq, 7 yazdığı video. O təzə kanal açdı. O kanalda açıqlama kısmında qoyacağım, gəlä bilərsiniz. Orudunu yazıb kanalına abunə ola bilərsiniz. Danışa daldım dostlar, da, 5 kupa qəbətdim. Deş oynaya bəsə. 4-cü ondan xısını çıxarıb başqa xarakter seçin, çünki 5 kupa çıxacaq. Çox az qaç canı qaldı. Birdən var, qaç, qaç, qaç. Bağım da bunlar. Narın təzə Brawl Stars öz telefon var, onda Brawl Stars yüklü. Hələ onda 9000 qupadır amma obse hesabında 9200 kupadır. 0 da rejimiz var. Hələ ki. <coughs> Onda bıçaq burda. Onda burda 4 nəfər zət qalsın. Bıçacam. Onda video, videonu videonu dayandırım. Siz çıxmayın. Dostlar yenildim. Videonu atabilmedim. Atırdım atırdım gördüm. Atırdım onda dedim. <laughs> Ölüm. Ondan dostlar burada ne karakter sesi? Ben en az kupon olan karakteri sesi. Ya da Ben bunu seçim. İnşallah ben de yetti yazar mega kutuda. Ben mega kutudan hiç ne çıkmayayım. Büyük kutudan e, Jack ile Sandy çıkıp büyük kutuda şanslıyam ben. Hiç mega kutudan hiç karakter çıkmayayım. Ay da dostlar 400 tane kaldı be. Haydi dostlar kafamı yavaş yavaş tutma, düşmeye başladı. Da bu ne seçsin? Bu ne seçsin? Savaş yok ne için ben? <laughs> Oy, poko yakıştı burada, poko yakıştı burada. Ama bizde de bir şeyler var. Bizde de bir şeyler var. Yes. Biz olduk. Siz biraz yavaşlayın Kakaş. kaka. siz biraz yavaşlayın değil. Top mende kaka. Ay da niye oran döydüm Pas vurdum ve gol. Anlıyoruz. Ve burada 70 kupa olacağız. Yani 9.970 Kupaladık. Bir tane de oynayalım. Ya da oynayalım. Emre Spor'un ardı da. Bizde gene flik geldi. Elde dur. Pasımı verdim. Elde duruyor. Tıp verdim. Aaa. Kabağı atsın. Don. Ha. Vur. Oh yes. <laughs> Bunu da tutsak yaxşı olar. Çok zorlu. Allah. Bir an. Top kabağı. O, otuz dam, otuz damız var ha bizim. Damızan gol var. Pasım ver. Cağımız da dolsun. Aha vur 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 pası. Dedik burada pas ver de. Ah canmazdı. Tutrağımı doldurum burada. Ayda vuracaktım ya. Haydi çek çek çek. Biz kolumuzu koruyak yaxşı olar. 25 saniyemiz kaldı çünkü. Ay ay. Tut tut. Ay da. Dostlar. Seysen canım var. Beraberliğe bitmesin bu. Don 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 dur. Dostu. Geldim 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 geldim. Ay da beraber beraber etsin, Bir Ne vursun vursa yaxşı Haydi dostlar. Beraber bitti. Çok kritik anlar idi. Ama sonuncu dakikada katılmasam yaxşı olardı. Bir tane dostumdan oynayayım bana. Bir daha. Dostumdan Kabul ettim. Bir tane onunla oynayayım. Bir tane savaş topu. <laughs> Başlak Bir tane dostum var ses onu seçmeseydi? Uy da dostlar. Yaxşı takmıyor. Biz yaxşı takmıyor. Mən çıldacıyıq. Ooo dondur dondular <laughs> Dostlar Herre herre Toso tosa Ayta. Dəsatdır. Gol vursa yaxşı olar, canlı xoxtu. Onu oh, hızandırsa yaxşı olardı. Ayta hızandırmadı. Dondur. Ayta! Osa bu ne de? Ah. Vurmasın. Vurma vurma. Olmazsa yoksa ver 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 pası. Ben casem yoksa. Ay ay dostlar olabilme diye. 10 <laughs> 11 dakika videoda 11 dakikada bir daha 10 mik olabilme diye. Ben şöyle özür dilerim. <laughs> of ne sıkıyorum dostlar. Ona bakmasın mısın? Da Do dostlar, mən 1.90 kupa oldum, yəni 799990 kupa oldum, sonra videonu atacağam. Və dostlar, gördünüz kimi 99990-a gəldim. Bu oyunda ikinci olmalıyam, ya birinci olmalıyam. Onda 10000 kupa gəlir dostlar. İndi keçək oyunumuza. də çox danışmayacam dostlar, pusacam. Pusum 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 belə. Onda dostlar 2 nəfər qalanda videonu açacam. Ya da dostlar baxın. Gör nə edirəm. Adam ölmür hələ. Osa dostu heç bilmirəm. Elancıbsam. Onda videom e, diyandırım 2 nəfər qalanda ya da 1 nəfər qalanda video atsa. Dostlar, və 4-cü oldum. Video ata bilmədim, dostlar. Çünki adam düz yanda idi. Video ata bilmədim. Və 5 kupa gəldi. Və dost 2 kupa. 5-inci olacam. Dostlar, 10000 pa gəlir. 10000 pa gəlir, dostlar, 10000 pa. Yalnız baxımdan. Oh. Qətəcəm. Səcəm, səcəm, səcəm. Bu səfər videonu bağlayacağam, gələn. 5 nəfər qalan kimi video atsam. Və dostlar, 5 nəfər qaldı. Və ölürəm və 10 kupa gəldi dostlar 10 min kupa. 10.000 kupa. O beşlerin 10 min kupa gəldi. Və tez açaq videon sonra videonun sonuna gəlir. İnşallah karakter çalan ola? Ay da dostlar heç nə çıxmadı. tam bonus. Aha, üç almasla yaxşıdır. Çünki biz, siz niyə dostlar? Baxın, 74 dənə almasım var. Qarşılığında heç nə vermədi. Aha, prengə, flengül aldım. Və dostlar, onda bu videonu da burda sonuna gəlir. Belə videoların gəlməsini istəyirsinizsə, sağa dım çəmə bir like atın və kanala abunə olmağı unutmayın. İnşallah 11.000 kupay kadar gelerek videonun sonuna geldi. Sağ olun, sağ olun,